Ee, evlenmeden önce hep yemek annem annem yapıyor, yap, yaptı.
Hmm, ben şu anda ben sıramı bekliyorum.
Domat, e, salça, karabiber, kırmızı biber. Gelecek hazırlayacak. Ee, hani gübre koyacak.
Aynen. Sen, ben sularım.
Tamam.
Sen <laughs> ama o ilk denememdi.
<laughs>
Niye öyle bak beni hemen şikayet ettin. Ne? Gel işte.
O hala çok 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 uzun ha. <laughs>
Şimdi ben bunu yiyecek miyim?
Ye.
Ama Ruşen diye biliyor musun dedim ya.
Yok, <laughs> hiç, hiç kullanmadım çünkü.
Burada minik eller neler yapıyormuş. Ronya gözleme yapmama yardım ediyor. Ben şu anda gözleme yapıyorum ve Harris de pişirme işleminde. Biz de evde böyle sürekli yemek. Siz ne yapıyorsunuz? Şu anda yapmak istediğim ve yapamadığım, evde denemek istediğim tüm e, Türk yemeklerini deniyoruz.
Bak nonada.
Aferin sana, çok güzel olmuş. Aferin. Hmm. Ben şu anda ben sıramı bekliyorum. Çünkü şu an sıra Ronya'da. Bir tane merdanemiz var.
Bak nonada.
Aferin sana kızım.
Anne de.
Tamam. Şimdi sıra bende. Evet, Harris de burada pişirme işlemini yapıyor. Bir şey değil mi? Benden daha güzel yapıyorsun gerçekten. Ben genelde çok az e, pişmiş oluyor. Benimki genelde çok az pişmiş oluyor ve e, Harris hiç sevmiyor öyle. Harris şu anda tam istediği gibi kendi damak zevkine göre ayarlıyor.
Hmm.
Ya yakıyorum ben ya da az pişiriyorum. Harris de bundan çok şikayet ediyor.
Bak daha önce Ruşen çok büyük yapıyor.
Ama o ilk denememdi. Niye öyle bak beni hemen şikayet ettin. Neden?
Yok.
<laughs>
Ama güzeldi bu bak.
Evet. Ee, ben dedim ki ne yapalım ne yapalım. Ben normalde kuru fasulye yapacaktım. Böyle kuru fasulye, fasulyeyi koydum.
Hmm.
Çünkü şu anda baklagilleri tüketmek çok faydalı değil mi?
Evet.
Böyle kuru baklagiller falan çok e, güzel oluyor. Ve e, Haris'e dedim ki gözleme yapmamı ister misin? Hemen gözleri ışıl ışıl parladı ve dedi ki evet gözleme yapalım. O uyudu ve ben her şeyi hazırladıktan sonra
Çünkü sıkıldım biraz bu e, sulu yemekten.
<laughs>
Biz hep sulu sulu yemek yemek yiyoruz o yüzden.
ama ama sağlıklı şeyler yapmaya çalışıyorum.
Evet ama canım sıkılıyor. Ne yapalım?
Evet, sen bütün erkekler böyle biliyoruz. Merak etme, suçlu değilsin.
<laughs> Arkadaşlar şimdi biz e, evde kalıyoruz. Siz de yap, yap öyle bize biz, biz, bizimki gibi çünkü e, orada baktım e, buradan daha çok hızlı.
Çok hızlı, çok hızlı büyüdü vakalar.
Evet, e, evet belki, belki kültür de aynı. Mesela yakın, akrabalar yakın.
Evet, benim akrabalarım hala birbirine gidip geliyor. Sen gördün fotoğrafları zaten.
Evet biraz şimdi biraz sabret, <laughs> biraz uzak dur. Ha?
Burada herkes, kimse kimseye bir metreden yakına yaklaşmıyor değil mi?
Evet, evet biz nüfus çok az. Mesela banda nüfus değil.
Bizim bölgede nüfus az, sadece beş yüz bin kişi. Mesela İstanbul'da aynı Jakarta gibi o çok hızlı olabilir.
Ama şu anda, şu anda Sağlık Bakanlığı'nın açıklamalarına göre Güneydoğu Anadolu bölgesi hızla vaka sayısında büyük artış <laughs> göstermiş.
Bekle.
Bölgesinden bahsediyorum.
Hmm.
Gençler ve yaşlılar.
Burada da gençler ciddi almıyor. Mesela dün uh, polis ne uh, kafe gidiyor.
Hı hı.
Söyledi siz burada buradan çık. Ve kavga çıkıyor polisten. Polisle. <laughs> Hapiste o, o.
Aa, ciddi misin?
Öğrenci, öğrenci.
Bak bak şu anda.
Lisede üniversite. Hı hı.
Bir de kendi kendine herkes önlemini aldı. Kimse devlet falan kimse bir şey söylemiyor değil mi? Devlet çok fazla bir şey söylemiyor. Herkes kendi önlemini kendi alıyor.
Evet.
Yani herkes, kimse bir anda camiye gitmemeye başladı.
Ama mesela karantina da var şimdi. Uh, ne? Bölge değil ki.
Java.
Yok, e, mesela küçük küçük misal Ketapang, e, Batoh, o ne? Ne görüyorsunuz?
Aa, anladım. Site site.
Ha, sitede de var mesela mahalle ba- bazı mahalle de karantina yapıyor çünkü orada bu şüpheli var.
Evet, mahalle mahalle herkes. Tamam tamam geliyorum. Tamam geliyorum geliyorum geliyorum. Evet, bazı mahalleleri kapatmışlar ve e, karantinaya almışlar.
Hmm.
Girip çıkmak yasak kesinlikle. Böyle önlemlerin alınması güzel. Şu anda vaka sayısı bin burada. İnsanlar zaten tokalaşmıyor genelde ve kimse kimseyi öpmüyor. Böyle şapur şupur öpme gibi şeyler yok buranın kültüründe.
O mesela öyle e, mesela öyle yok. Mesela
Zaten kendi kendine de şu anda şu anda mesela ben e, aşağı siteye indiğimde komşularımın hiçbiri yanıma gelip bana e, ruj, evet herkes uzaktan uzaktan birbirine sesleniyor.
uzak uzak <laughs>
Otomatik oldu bu yani.
Hmm.
E, size de bunu tavsiye ediyoruz. Kimse sizi yanlış anlamaz, merak etmeyin. Bir sağlıkçı olarak da e, zaten düşüncelerimi Instagram üzerinden belirtiyorum. E, lütfen.
Evet, burada mesela bu ne? Yeni doğu bebek var.
Evet.
Biz hala bakmadık o çünkü biz öyle zaten uh, kurul e,
Evet. Ve kimse bize neden çocuğumuz oldu gelip bizi görmeye gelmediniz demedi. Kimse sizi yanlış anlamaz bu konuda, merak etmeyin. Ya öyle de düşünebilirsiniz. Belki karşı taraftaki kendini iyi hissetmiyordur, hasta olduğunu düşünüyordur ve size bulaştırmak, bulaştırmamak için uzak duruyordur. Böyle de düşünebilirsiniz. Bence bu konuda e, herkes çok hassas davranmalı. E, biz bunu yeneceğiz, merak etmeyin. E, ve yine bir sağlıkçı olarak sizden ricam evinizde kalın ve sabredin. Merak etmeyin, her şey geçecek. Geçecek elbette. Tabii ki geçecek, biliyorum. Alıştınız her şeye. E, düzeninize, gezmeye, tozmaya biraz zor geliyor ama sonuçta sevdiklerinizin hayatı söz konusu. Siz kendi hayatınızı düşünmüyorsanız eğer. Değil mi?
evet.
Haris'cim bir dünya markası gözleme yapmada devam ediyor yapmaya. Tebrik ediyorum seni.
<laughs> Yemek yapmayı çok seviyorum çünkü e, evlenmeden önce hep yemek annem annem yapıyor, yap, yaptı. E, ve annem çok iyi, çok güzel yemek yaptı ve şimdi evlendikten sonra hepsi değişiyor.
<laughs>
<laughs> Yemek yapmayı da öğren, öğren, öğreniyor, öğrendim artık ya.
Buradan, buradan herkese öğrendin. Sadece Endonezya yemeklerini mi yoksa Türk yemeklerini de mi?
Ee,
Türk yemeklerini peki öğrendin mi?
e, Türk yemekleri aslında daha kolay çünkü hep salça, hmm, karabiber, kırmızı biber, çok çok e, baharat, e, çok karışık değil.
O yüzden çok karışık değil.
Evet, teknik farklı. Mesela teknik, evet, farklı farklı teknik var ama baharatlar kolay ezberledim. <laughs>
<laughs> Ben hala bazı yemekleri yapmayı bilmiyorum.
Ya mesela bu, mesela bu sadece patates, e, domates, karabiber.
Baharat. Domates yok.
Oh, salça, salça, salça.
Evet.
Evet, pata, e, mesela bu e, patates, domat, e, salça, karabiber, kırmızı biber, soğan, soğan.
İçindekileri sayıyor. Evet.
Hmm, evet.
Harikasın bak, unutmamış. Şu anda şu anda ben Türkiye'ye gitsem gözleme canın istese gözleme yapabilirsin o zaman.
Ama teknik teknik zor. Mesela teknik uh, o, aa, o, o zor.
Ha, açamazsın. Eminim onu da yaparsın artık sen eğer bu süre zarfında daha çok evde kalmaya devam edersen bence yapmayı becereceksin gibi geliyor.
Hmm, evet. Sanki daha çok kal kalacak.
Bence biz pide de yapalım. Benim canım çok pide istiyor. Etli pide yapalım.
Pide, tantuni hala yapmadık.
Evet, tantuni.
Kokoreç da bilmiyorum ki yapabilir, oysa yapamaz.
Adam kokoreç hastası. Adam Türk yemeklerinin etli olan her şeyini çok seviyor. Çok seviyor. Şu anda kıymam olmadığı için patatesli gözleme yapıyoruz ama
Ama bu bittikten sonra belki bu alat alacak, biz alacak ne?
kıyma makinesi.
Klima makinesi o lazım, lazım, çok lazım.
Evet, o evet kesinlikle senin için çok lazım olan bir şey. Kesinlikle katılıyorum. <laughs> Çok tatlı. <laughs> Bebeğin de şuraya oturdu. Bu çayı Malezya'dan aldık. Ee, bir Arap çayı galiba. O yüzden çok seviyoruz tüketmeyi. Gözlememiz de hazır. Şu anda öğle yemeğimizi yiyoruz. Biz yemeğimizi yedikten sonra aşağı indik. Ee, şöyle bir şeye karar vermiştik Haris'le. Ee, ay terlerimi gördüm <laughs> yine ekran başında. Biz dağ evine gitmeye karar vermiştik ama Haris'ler e, ev ortamında, yani home office çalışacakları için ofis dışarı çıkmamıza izin vermiyor. İzin vermediği için de biz ekim işlerimizi şu anda yapamıyoruz. Biz normalde e, meyvelerimize gidip bakabiliyorduk ama şu anda e, stokçular yüzünden e, çok fazla bir şey kalmayacağını düşündüğümüz için olur ne olmaz diye böyle sebze, mey-, sebze gibi şeyleri ekmek istiyorduk. Ama şu anda bulunduğumuz yer kesinlikle dışarı girmemize ve içeri dışarı çıkmamıza ve içeri girmemize yasak getirdi. Hiçbir tanıdık da kabul edilmiyor. Bu çok güzel bir şey. Kesinlikle bizim güvenliğimiz için olan bir şey. Ee, ama biz e, dağ evine gidip ekim yapamıyoruz. Bu nedenle de biz Aldın mı?
Tohum ala yok kapalı.
Tohum almamış. Biz burada ekeceğiz. Ee, bizim burada boş arazimiz çok var. O yüzden biz şimdi buraya e, sebze ekeceğiz ve beraber ekeceğiz. E, bunları çekmek istiyorum ben de. Sizinle paylaşmak istiyoruz. Harris balta falan getirdi herhalde. Hani ne getirdin?
Bu.
Harris her şeyi getirdi. Burada ekeceğiz. Şimdi size ekeceğimiz yeri göstereceğim.
Gübre. Ya.
Ne getirdin?
Gübre.
O toprak gübre mi o?
Hmm, toprak gübre. İkisi de.
Evet, malzemelerimiz şu anda bizde.
Ve bu taraf ve bu arka bu da bu bina var.
Hı hı.
Arkasında da yapacak.
Oraya sar, sarmaşıklı böyle e, fasulye olur. Kaç dönüm?
Bütün.
Evet. Biliyor musun?
Üç hektar falan sanki.
üç hektar mı?
Sanki.
Bizim bizim e, köydeki evimiz dört dönüm değil mi?
Yo o iki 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 bin metrekare, dört bin metrekare.
dört bin, tamam, dört, ha dört, evet dört bin metrekare. Doğru.
Hmm.
Peki bu ekim işlemini kim yapacak?
Beraber <laughs> Ronya da yapacak.
Beraber mi?
Hmm.
Sen şey yap.
Önce temizleyecek. Önce bu temizleyecek, hazırlayacak. Uh, ne? Gübre koyacak. Hmm.
Aynen, sen, ben sularım.
Tamam.
Sen <laughs> çünkü daha önce yaptım arkadaşlar, çok zor bakın.
<laughs>
Ee, o meyveler, sebzeler önünüze öyle kolay kolay gelmiyor. O yüzden nimete saygı.
Hmm.
Ee, Ronya'nın şeyin arkadaşları, Ronya'nın arkadaşları.
Bak herkes geliyor.
Ama biz şu anda sitenin içinde bile olsak yakına, yakın temasta bulunmuyoruz.
Evet.
Hatta yakın değil, herkes herkesin belli bir ara, alanı var. Mesela bu alan bizim alanımız. Biz ailecek buradayız.
Ama karıştırabilirler.
Ee,
Bilirler. Mesela onlar da yapabilir burada serbest.
aynen biz yoksak mesela onlar da gelebilir buraya.
Hmm. Hmm.
Öyle. Kimse kimseye yakın temasta bulunmuyor. Zaten kendi kendine oldu bu. Hiç devlet falan öyle şeyler söylemedi.
Evet.
Buradaki toplum gerçekten her şeyi kendi kendine hallediyor. Bu konuda bence çok iyiler.
Hmm.
Ama belirli bir kesim. Mesela köydekiler hala hiçbir şeyin farkında değiller. Yine aynı mesele ya işte. Değil mi? Aynı.
Anlamadım.
Mesela hala mesela çalışanlar var. Kokonat satanlar var.
O var var var.
Değil mi?
Hala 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 normal gibi.
Hala hala pazar. Hala her şeyi normal karşılayan insanlar da var.
Ha.
Sonra bir anda kendini hastanede buluyor.
Hmm.
Buradakiler ama mesela şu anda Harris'in bulun, çalıştığı yer üniversite olduğu için buradaki herkes çok bilinçli. Ve otuz beş yaşın üzerinde de insan yok.
Evet evet.
otuz beş yaşında otuz beş yaşın üzerinde de insan olmadığı için biz birazcık daha rahatız. Çünkü kimseyi enfekte etmeyeceğimizi düşünüyoruz. Çünkü biz zaten çok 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 dikkatliyiz ya.
Abi genç genç.
Kimse, he? Hepimiz genç ve hepsi avukat, doktor, öğretmen olduğu için de e, kimse kimseye kırılmıyor.
Burası genç.
Demiyor işte neden bana selam vermedi, neden uzaktan konuştu, neden yanıma gelmedi.
<laughs> Yok, onlar bir hepsi biliyor. Artık Haber de çok okuyorlar, çok dikkat ediyorlar.
Hı hı. Aynen işte haber okumayan kesim ya da aman bana bir şey olmaz diyen kesim enfekte oluyor burada.
Hmm.
O çok kötü işte. Ee, sokağa çıkma yasağı ilan etmek de çok kolay değil. Hele bir de ekonomisi çok iyi olmayan ülkeler için mesela ma- maalesef Türkiye'de öyle.
Ya.
O yüzden herkes sokağa çıkma yasağı gelsin falan diyor ama bilmiyorum. Konya. Bu arada burası yeni olduğu için, bizim apartman e, sıfır olduğu için bunlar hala burada duruyor.
İçine.
Bunları da çıkaracağız. Öyle biz buraya ekeceğiz şimdi. Şimdi toprakları ne yapıyoruz? Önce şurayı temizleyeceğiz değil mi?
Evet, temizleyeceğiz.
Önce şu otları falan temizleyeceğiz. Bunlar hepsini kendi başımıza yapacağız.
Hemen hemen tohum koymuyoruz burada.
Çünkü
Önce biraz karıştırıyor toprağı.
temiz toprağı. Biraz nefes alması lazım toprağın.
Hmm.
Ben bunların hepsini öğrendim. Ama çok zor.
Çünkü çok eski, bu eski uzun zaman burada böyle kalıyor. Mesela taşlar daha önce de bina yapıyor. Belki ne kimyasal falan burada var.
Evet, havalandırmak lazım yani toprağı değil mi?
Hmm. Direkt koyacak tohum kesin çek, çekme, çıkmıyor.
Çıkmıyor. Bu işi sen biliyorsun dostum.
<laughs>
Ay, kimseyi de çağıramıyoruz buraya böyle hani gelsin bir traktörle şurayı bir alsın diyemiyoruz.
Yok, traktör.
Çünkü şu anda e, herkes herkesten korkuyor ve biz kimsenin canını tehlikeye atmak istemiyoruz. O yüzden her şeyi kendimiz halledeceğiz değil mi?
Evet ve kolay, çok yakın. <laughs> Küçücük zaten.
Ve e, sulama bende, sulama işi bende. Diğer işler
O hala çok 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 uzun ha. <laughs>
<laughs> sulama işleri bende, diğer işler canım eşim Haris'te.
Arkadaşlar şimdi azan okuyacak. Şimdi buradaki cami, aa, bütün cami yok bence ama bazen cami bu. Cemaat yok artık, kapalı.
Evet.
Makmum var sadece belki üç kişi falan. Çünkü onlar korkuyorlar. Ve şimdi azan okuyacak, biz eve gidelim. Çünkü burada, burada burası biraz ayıp. Çünkü herkes namaz kılıyor artık.
Evet, akşam ezanının beyaz.
Ve en önemli en önemli e, akşam namazı. Çünkü herkes eve geliyor o zaman.
Hı hı.
Mesela caddeler hepsi bomboş. Korona yüz, e, yoksa da öyle ol, oluyor.
Yani korona yoksa da Endonezya'da akşam ezanı okunduğu anda herkesin evinde olması gerekiyor.
Evet, evet.
Zaten petrol istasyonları da kesinlikle petrol, benzin falan vermiyor değil mi?
Evet, hepsi kapalı, hepsi kapalı.
Marketlerin hepsi kapalı oluyor.
Kapalı. Bir saat, uh, yarım saat falan mola yapıyorlar.
Evet. Neden neden? Bunun nedeni yatsıyla akş- akşam namazının arasındaki vakit çok kısa ve mümkün değil yani sen dışarı çıkacaksın, market alışveriş yapacaksın, sonra da gidip namazını kılacaksın.
Çok kısa. Evet, evet.
Bunun mü- mümkün olmadığını düşündükleri için de e, ne diyorlar? Her yer kapalı, evinde git ve namazını kıl diyorlar.
Ha, evet. Evet, evet öyle.
Kılmasan bile çok ayıp dışarıda dolaşmak.
Evet, çok ayıp.
Aynı cuma namazı gibi her yer kapalı diyor da bizde cuma namazında da hiçbir yer kapalı olmuyor ki <laughs> Haris'ciğim.
Ve özellikle cuma bu kadınlar polis var.
Neyse. Hı hı.
Patrol yapıyor. Mesela erkekler namaz kılmıyor, onlar Belki ne ofise getiriyor lan öyle.
Hmm. O çok çok sıkı kontrol varmış cuma namazlarında.
Evet. Cuma.
Erkekler için çok sıkı kontrol varmış. Harris öyle söylüyor ve diyor ki aynı cuma namazında olduğu gibi akşam e, namazında da daha dışarıda dolaşmak çok çok büyük bir ayıp. Bunu ben uzun zamandır size söylüyorum. Yine de söylemiş olayım tekrar. Bu sefer Harris söylemiş oldu. Ve şimdi eve gideceğiz. Ee, çayımızı içtik, yemeğimizi yedik. Hala aç değiliz. Ay çok heyecanlıyım ya. Uzun zaman sonra böyle ekim işleriyle uğraşacak vaktimiz olacak. Çünkü ben çok yapmak istiyordum ama benim de çok vaktim olmuyordu. Ee, bir de burada bir markamız var. Onunla ilgileniyoruz. Ay, ama şu anda işler çok kesat. <laughs> Hiç problem değil. Her şeyden önemlisi ne? Sağlık. Hiç problem değil o yüzden. Şimdi eve geldik. İlk işimiz ışığı açmak. Sonra da ellerimizi yıkamak. Sonra bu prizi tekrar sileceğim bu arada. Önce biri mesaj atmış.
Hı.
Hmm, yanardağ patlamış Endonezya'da. Ben de hep sizden öğreniyorum böyle şeyler olunca.
<laughs> Bu da deprem, volkan, başka ne tsunami o.
Çok normal şeyler.
Normal.
Yani bu virüsü çok, o yüzden çok fazla hafife alıyorsunuz değil mi?
Evet. Mesela tsunami iki yüz bin.
iki yüz elli bin.
<laughs>
iki yüz elli bin kişi ölmüş tsunami'de.
Şimdi korona hala o kadar değil.
yirmi beş bin korona.
Korona tabii ki tehlikeli ama
Korona niçin tehlikeli biliyor musun? Zengin de ölüyor. O yüzden herkes çok korkuyor.
ya herkes herkes.
Herkes aynı gemide, o yüzden herkes çok korkuyor.
Hmm.
Ee, burada tsunami'de sadece bir günde, iki günde, iki günde değil mi? Bir günde mi?
Bir, bir, bir.
Bir günde. Bir günde iki yüz elli bin. Şu anda bulunduğumuz yerden bahsediyorum. Açe'de. Merkez Açe.
Evet, benim, benim
Haris'in halası, ondan sonra Haris'in babaannesi.
evet.
Hepsi tsunami'de hayatını kaybetti.
Çünkü şimdi haber hepsi korona. Mesela başka haber varsa da insanlar ne geçebilir. <laughs> Ha, çok
Çok takmıyorlar değil mi? Yanardağ henüz patlamamış.
evet.
Göster, göster. Göster. Roni'ye ne yaptığını göster. Ne yapmıştın?
Jelly.
<laughs>
Bak. Kesin çok seviyor.
Ee, <laughs> hadi ver o zaman.
Bak. Tamam tamam bu.
Nasıl mutlu oldu ya, gösteremiyorum size ama çok mutlu oldu.
Ay, ay, otur otur otur.
<laughs> Harris yaptı bunu.
Otur burada. Çok seviyorum.
Ha, göster bir tane.
Nasıl?
Yerken göster, Jelly derken mi? Ne bunlar mesela?
Bu bunlar bu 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 tavşan tavşan.
Arkadaşlar kimin kocası evdeki işlere artık karışmaya başladı?
Bak.
Harris şu anda. Bu tavşan mı? Şimdi ben bunu yiyecek miyim?
Ee, ye. <laughs>
Evet arkadaşlar.
Çocuklar çok seviyor. Ben de seviyorum.
Sağlıklı mı peki?
Sağlıklı.
Neden sağlıklı?
Yazıyor zaten orada vitamin D var, kalsiyum var, C vitamin var.
Oo, öyle mi?
Hmm. Evet kimyasal ama <laughs> öyle işte.
<laughs> Çok tatlısın. Tatlım. Tatlım.
Efendim.
Çok tatlı olduğu için ona hani diye sesleniyorum. Bir de şöyle bir şey var. Herkes diyor ki Haris'e neden hani diye sesleniyorsun? Hani İngilizce tatlım, balım demek. Ee, çok uymuyor mu sizce de yani? Ben de bal gibiyim, Haris de bal gibi, şeker, lokum. <laughs> O yüzden biz hiçbir zaman birbirimize e, ismimizle hitap edemiyoruz. Babamızın, annemizin yanında bile. O nedenle bazen babam bana terbiyesiz diyor.
Hmm.
Böyle diyor mesela. Ee, Haris evde. Diyelim ki biz Türkiye'deyiz. Haris evde ve ben Haris'i hani diye çağırıyorum ve babam diyor ki utanmıyor musun sen benim yanımda hani diye çağırıyorsun? Bilirsiniz işte. Espri yapıyor ama öyle söylüyor işte. Şaka yapıyor tabii ki. Yani biz e, bana Ruşen diyebiliyor musun?
Aşkım de diyorum ben.
Diye. Hani de diyorsun.
Evet ikisi de ikisi de
Tamam ama Ruşen diyebiliyor musun dedim ya.
yok. <laughs> Hiç, hiç kullanmadım çünkü.
<laughs> Ben de gel yanıma.
<laughs> Hiç kullanmadım.
Aynen biz hiç birbirimize Ruşen Haris diyemiyoruz maalesef.
Hmm.
Haris, mesela size Haris dediğim zaman da söyleyemiyorum. Böyle sanki bir tuhaf duruyor bende.
Ama sanki çiftler isi, isim bazen ama çok değil.
Kullanıyorlar. Hayır, Türkiye'de herkes birbirine ismiyle hitap ediyor neredeyse.
Öyle mi?
Evet, herkes ismiyle hitap ediyor.
<laughs> Aa.
Haris'i, Haris'in ikinci ismi zannedenler bile oluyordu bazen. E, düğündeyken mesela bizim nişan töreninde miydi? Nişan töreninde pardon, düğünde değil. Nişan töreninde e, birkaç kişi Haris'e hani kutlu olsun, tebrik ederim dedi ve ben de hani mi falan yaptım böyle.
Hmm.
Hani onun ismi değil mi dediler. Hayır, hani tatlım balım demek.
<laughs>
İnanılmaz kızardılar, utandılar, bozuldular böyle. Çünkü şeydi, bazıları arkadaşım falandı, bazıları işte e, akraba, kuzen falandı. Bayağı da hani diye seslenen oluyordu. E, öyle de bir anımız var işte bizim. Arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı.
Evet.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kal.
Bay bay.
Assalamualaikum.
Aleykümselam. Bay bay.
Bye bye.